Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte videomuzda e, deney yapacağız.
Ben de buradayım.
E, malzemelerimizi açıklayalım. E, ikinci çizgiye kadar sirke, karbonat, balon, leğen, bir de kağıt parçası. Bunu e, balon içine ka- karbonatı koymak için yapacağız.
Siz direkt huni de getirebilirsiniz.
Huni de olur yani, huniye benzeyen şeyler de olur. Biz ilk baş balonumuzun içine şey koyacağız. Karbonat koyacağız. İlk baş bunu ayarlayabilsem.
Biz ayarlayalım, gelelim. Gelelim.
Huniyi yaptık. Şimdi balonumuzun içine böyle yerleştirelim.
Rahatça koyabilmek için. Siz tat, tatlı kaşığı diyorum. Çay kaşığı da kullanabilirsiniz koymak için.
Çay kaşığıyla bir tane içine koyduk. Aslında bu çok oldu. Neyse. Biraz içinden şöyle boşaltalım da. Tamam. Yeterli. Evet, şimdi en heyecanlı bölgesine geldik.
Ve içine koyalım size.
Evet.
Dökülmesin.
İlk baş şunun içine tam ortasına koyalım. Evet. Şimdi şunun ağzını buraya geçirelim. Daha dökmeyeceğiz. Evet. Şimdi ters çevirdiğimde onun içine dökülüp sirkenin içindeki asitle beraber şiş, balon şişecek. Bismillahirrahmanirrahim. Şişiyor. Evet. <laughs>
Görüyorsunuz patlayabilir ama uzakta duralım. <laughs>
Evet.
Uzaktan çok güzel gözüküyor.
Evet.
Sallayalım biraz.
Evet, patlamadı. Çarkalı. Bitti, etki bitti. Evet. Şimdi balonumuzu buradan çıkartacağız.
<laughs> Korktum ya.
Evet, gördüğünüz gibi bu sirke sayesinde şişti. Evet, bugünlük bu deneyimizden de bu kadardı. Zaten ıslandım biraz da zaten içinden şey yapınca. Bugünlük de bu kadardı. Başka bir deneyimle görüşmek üzere.
İkiz Oyunlarında görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.